Merhabalar koçlar ve yükselen burcu koç olan arkadaşlarım. on altı yirmi Eylül astrolojik yoruma hoş geldiniz. Bakalım bugün Koç burcu için on altı Eylül'den itibaren gökyüzü bize neler söyleyecek? Ben burada şunu görüyorum Koç burçları, bir karar alma ve artık harekete geçme durumundasınız. Bir konuyla ilgili yön bulmak ve yön bulmayla ilgili enerji aslında sana doğru gelecek. Ve bu enerjiyle beraber son günlerde zihinsel dalgalanmalar yaşadığın herhangi bir nokta, herhangi bir durum varsa artık net ve kararlı bir tavır sergileme zamanının başlayacağını söylemek istiyorum. İlişkilerinde ve iş hayatında, ayrıca kişisel hedeflerinde de yeni bir düzen kurma ihtiyacı çok daha baskın olacaktır demek isterim. Yine bu dönemde gün gün bir ilerleyelim bakalım neler olabilir. on altı Eylül'de sosyal çevre ve yeni fırsatlar burada önemli. Yine, e, net olarak baktığımda sende şunu görüyorum. Düzenle ilgili, tertiple ilgili, bir şeyleri yapabilme enerjisiyle ilgili bir durum söz konusu olabilir. Yani genel anlamda baktığımda belki de senin için önemli olan nokta şudur. Ee, sen bugün yani on altı Eylül'de sosyal çevre ve yeni fırsatlarla ilgili sosyal bağlantılar, e, ya da böyle sosyal ilişkilerle ilgili bir nokta. Sosyal pa-, e, bağlantıların güçlenebilir, yeni insanlarla tanışabilirsin. Yani böyle daha çok network yapabildiğin bir dönemle karşı karşıya kalacaksın. Yine burada arkadaşlar, e, dostlarınla, e, dostlarından bir destek görebilirsin. Ya da bu durum seni birazcık değiştirebilir. Neden değiştirir? Şöyle söyleyeyim senin için. E, genel anlamda şunu fark edebilirsin. Nedir benim için önemli olan nokta? Nedir beni mutlu eden şey? E, ben bir network alanı mı kurmak istiyorum yoksa, e, kendimle ilgili, kendi düşüncelerimle ilgili, neyin ne kadar ilerleyebileceğiyle ilgili bir yönlendirme mi yapıyorum diyeceksin. Çünkü genel anlamda baktığımda, e, senin için önemli olan bazı noktaları görebilecek duruma geçecek, geleceksin. Ve burada, e, tabii ki gelişmelerin olacak. Ne gibi gelişmeler? İş hayatında grup çalışmaları olabilir, e, ekip projeleri öne çıkabilir. Biraz burada liderlik özellikleri de gösterebileceğim bir dönem olabileceğini düşünüyorum. Maddi anlamda küçük ama moral verici gelişmeler olabilir ve aşk hayatında da, e, sosyal çevren aracılığıyla yeni bir tanışma yaşayabilirsin.
Şimdi bu dönemde arkadaşlar belli ki bazı şeylerde, e, gelişmeler var, değişmeler var ve bu değişme seni ne kadar etkileyecek? Pozitif anlamda etkileyeceğini düşünüyorum. Çünkü, e, yani biraz böyle küçük küçük paraların gelmesi ya da seni mutlu edecek bazı şeylerin olması çok da, e, güzellikler getirir diye tahmin ediyorum arkadaşlar. Çünkü dediğim gibi buradaki noktalar bizim için çok kıymetli, çok özel bir nokta olarak karşımıza gelebilir. Yine şöyle söyleyeyim sana, on altı Eylül bu şekilde. Yani on altı Eylül'de çok daha net bir şekilde adım atabileceğini görüyorum. Yeni tanışmalar var dediğim gibi. Sosyal çevren bu konuda sana yardımcı olacaktır diye düşünüyorum. Peki on yedi Eylül'de duygusal anlamda kararlar ve sabır ihtiyacı olacak biraz. Bazı konularla ilgili sabretmen gerekir ve bazı konularla ilgili de e, nefes alıp böyle sakin kalman gerekecek. Yani aslında on yedi Eylül'de ilişkilerde sabırlı olman gerektiğini söylemek istiyorum. Zaman zaman sabırsız bir tavır sergileyebilirsin ya da bu dönemde acele kararlar vermek isteyebilirsin ama acele kararlar yerine olayları zamana bırakmak sana fayda sağlayacaktır. Ve on yedi Eylül'de arkadaşlar iş alanında bazı engellerle karşılaşma durumun olacak. Ve bu engellerle karşılaşman sana ne getirecek? Güçlü irade getirecek. Ve güçlü iradenle bunların üstesinden gelebileceğini görüyorum. Şimdi maddi konularda riskli adımlar atmaktan kaçınalım. Aşk hayatında partnerinizin duygularını anlamaya çalışacağınız bir dönem olarak karşımıza çıkıyor. Şimdi bir bakalım arkadaşlar on sekiz Eylül'de. Şimdi on sekiz Eylül'de hedeflerinde artık netleşmeler olduğunu görüyorum. Ve bu noktada bence sen bir şeylere tamam diyeceksin. Ve bu e, tamam demen, tamam deme durumun daha doğrusu sen de güzellikler getirecek. Ve bu güzellikler de e, biraz sakinlik getirir. Ya da nedir? İşte e, kariyer ve iş alanında netlik kazanacak dedim ya. Uzun süredir ertelediğim bir konu artık somut bir şekilde önüne gelecek. Ve maddi anlamda daha güvenli adımlar atacaksın. Aşk hayatında duygusal bağlılık güçlenecek ve yalnız olan koçlar için kalbini hızlandıran yeni karşılaşmalar olabileceğini de söylemek istiyorum. Haberiniz olsun. Yani şanslar olabilir. Ee, sen de tabii ki burada şey diyeceksin. Yani beni e, değiştiren bazı noktalar var. Nedir bu? İşte kendimi aşka kapatmıştım. Bir anda kendimi aşkın içerisinde buldum. Yani yeni karşılaşmalar ve hızlı karşılaşmalar olabileceğini görmek istiyorum. Ee, burada yine şöyle söyleyeyim sana. on dokuz Eylül'de zihinsel güç ve iletişim çok önemli. Bu fikrini daha net bir şekilde ifade edebileceğini görüyorum. Konuşmaların, e, düşüncelerin çevrende etki yaratacak ve iş alanında da güzel gelişmeler olabilir. Yeni bir anlaşma ya da görüşmeler gerçekleşebilir ve maddi konularda da e, akılcı çözümler, akılcı çözümlerle ilerleyebileceğini görüyorum. Bu bizim için çok güzel, çok kıymetli. Çünkü farkındayım, senin önemli olan bazı şeyleri görebilecek noktaya geldin artık. Ve bu da sende güzellikler getirir, iyilikler getirir. Gayet güzel şeylerin olabileceğine inanıyorum. Peki, devam edelim. Şimdi dediğim gibi yeni bir anlaşma var on dokuz Eylül'de. Maddi konularda akılcı çözümler üretebilirsin. Aşk hayatında romantik bir sürpriz var ya da beklenmedik bir gelişme olabilir. Yine iletişim kanalların açık, sevdiğinle her şeyi paylaşabileceğin bir döneme giriyorsun. Peki yirmi Eylül'de neler olabilir? Şimdi yirmi Eylül'de arkadaşlar denge ve senin için aslında huzur arayışı gerçekleşecek. Bu huzur arayışıyla beraber haftanın son günü senin için daha geliyor. Ev ve aile ilişkileri ön planda olacak. İş hayatında disiplinli tavrın takdir toplayabilir. Maddi konularda ise geleceğe dair daha sağlam planlar yapabileceğini görüyorum. Yine aşk hayatında samimiyet ve sadakat ön planda olacak. İlişkin güçlenecek. Genel tavsiye olarak baktığımda on altı yirmi Eylül arasında sevgili koçlar ve yükselen burcu koç olan arkadaşlarım, bu dönem sana sabır getiriyor, kararlılık getiriyor ve bunların ikisinin birleştiği bir süreç getiriyor. Hedeflerin netleşir, hedeflerinle ilgili güzel gelişmeler var ve iş hayatında daha disiplinli adımlar atabileceğini görüyorum. Aşk hayatında yine açık iletişim ve samimiyet senin için çok önemli olacak. Sezgilerini dinlemen gereken bir noktadasın. Çünkü doğru kararları almanda rehber olabilir.
Haftanın sonunda kendini hem ruhsal hem de maddi anlamda daha güvende hissedebileceğini görebiliyorum. Ve bu noktada arkadaşlar dediğim gibi e, denge arayışı ve huzur arayışıyla kendini kapatıyorsun, artık haftayı kapatıyorsun. Sevdiklerinle vakit geçir. Aşk hayatında da sadakat, samimiyet, güven kavramlarına dikkat et ve kendinizle ilgili e, haftanın sonunda kendini e, daha çok huzurlu ve güçlü hissedebileceğin bir dönem olarak karşımıza çıkabilir. Güzel bir dönem olduğunu düşünüyorum. E, ben artık videolarımda e, bazı değişiklikler yapacağım arkadaşlar. Size daha kaliteli, daha düzgün videolar paylaşabilmek adına hem giriş videomuz olacak, e, intromuz olacak, hem de e, daha farklı kendimle ilgili size de aktaracağım bazı bilgiler olacak. Eğitimlerimiz başlıyor ve her ayın on beşinde yüzde elli indirim yapıyoruz. Bunu da kaçırmayın. Kendinize çok iyi bakın. Beğenmeyi, abone olmayı, yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar. Görüşmek üzere.